Bugün Çanlar Kıraathanesi'nde CHP İl Genel Meclis Üyesi İsmail Gürses ve mekanın müdavimleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin hafızası Emin abi ve Çanlıların Çan'ın ismi değişmez ismi Sabri Akar. Çan neredeyse Sabri abi orada. Evet İsmail Başkan, nedir bir tarım politikası üzerine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin sanıyorum şey yapmışsınız, bir şey hazırlamışsınız.
<clears throat> Yani şöyle, destek amacıyla genel merkeze ben şehirde ve köyde devamlı sorunları tespit etmeye çalışıyorum. Hayatım boyunca bunları işte sorunları tespit edip çözüm önerileri sunuyorum. Bunları rapor haline getirdim. Genel merkeze gönderdim. Onlar da içlerinden 5-6 tanesini altılı masanın tarım politikası olarak açıkladılar.
Yani sizin raporlar altılı masanın tarım politikası olarak kabul gördü.
Aynen. Çok mutluyum bu konuda. Keşke bütün Türkiye genelindeki il genel meclis üyelerimiz herkes böyle raporlar hazırlayıp genel merkezi destekleseler iyi olur diye düşünüyorum. Ben vicdanen rahat olmak için böyle bir şeye kalkıştım. Yani uzun yıllardır hep not alıyordum sorunları. Bunları rapor haline getirip genel merkeze gönderdim. Çok mutluyum yani.
Tamam. Teşekkür ediyorum.